Kaleiçi'nin değerini arttırmak ve daha yaşanır hale getirmek adına Antalya Valiliği tarafından başlatılan çalışmalar devam ederken hemen yanında bulunan ve Antalya'nın en eski mahallelerinden biri olan Haşim İşcan Mahallesi kaderine terk edilmiş durumda. Kaleiçi ile aynı statüde olan ama Kaleiçi kadar ilgi görmeyen Haşim İşcan Mahallesi'nin sakinleri isyan ediyor. Evlerinin artık bakımlı, sokaklarının ise yürünür olmasını istiyor.
Tamam, ora gibi korunuyoruz. Ora gibi her işlem görüyoruz. Ama yapılan bir işlem yok. Aynı devam. Yani ben çocukluğum burada geçti. Hiç değişen bir şey yok. Sit alanına bağlandıktan sonra da aynı devam ediyor.
Kaleiçi'nin hemen devamında yer alan sit alanı kabul edilen ve bir çivi bile çakılmasına müsaade edilmeyen Haşim İşcan Mahallesi'nin muhtarı Halil Ay, her geçen gün daha da kaderine terk edilen mahallenin bu yazgıdan kurtulmasını istiyor.
Bizim mahallemizde sit alanında olan, eski evleriyle olan, tarihi dokularıyla donatılmış bir mahalle. Ama üzüldüğümüz nokta ne yazık ki biz o değeri göremiyoruz. Kaleiçi gibi o değerleri göremiyoruz. Hatta geçen Sayın Valimiz bir toplantı yapmış. Toplantıda benim hiç haberim olmadı. Keşke bizim de haberimiz olsaydı. Biz de bu mahallemizle alakalı sorunları dile getirseydik. Çünkü sit alanında bir mahallenin yerleri çok kötü asfalt, evleri yanık. Ne yazık ki metruk ev hala var. Giren çıkan belirsiz. Tabii ki polisimiz, devletimiz bu konuda bir şeyler yapıyor ama bunlar kaldırılmadığı sürece, Kaleiçi gibi düzeltilmediği sürece biz bu sorunları yaşıyor olacağız.
altı yüz yıllık kabartmaların bulunduğu binaların tespit edildiği mahallede bu tarihi dokuların korunmadığını da ifade eden Muhtar Ay, mahalle içinde birçok yapının duvarlarında ortaya çıkmamış tarihi dokuların bulunduğunu da kaydetti.
Alaaddin Keykubat'ın kuşları ve Antalya'da şu anda tek olan bir mimar taşımayla gelmiş. Valilikten gelip arkadaşlar incelemişti. Biz bunların, bu dokuların korunmasını istiyoruz. Yani bu dokular gerçekten tarih, tarih kokuyor. Bu da Haşim İşcan'ın bir simgesi. Aslında bu simgeler hemen hemen diğer evlerimizde de var. Ama yanıp kül olduktan sonra yok oluyor. Bu ev yanıp kül olmadan, bunun gibi tarihi mimarlar yanıp kül olmadan korunması gerekiyor. Ne diyeyim, yerlerinin yapılması gerekiyor. Buraya bir çalışma yapılması gerekiyor. Kaleiçi gibi, Kaleiçi'ne en yakın, Antalya'nın en yakın mahallesi Haşim İşcan'ın Kaleiçi dokusu gibi olması gerekiyor.